Bastım abi. Bakalım ne çıkacak. Evet. Üçüncüyü verdi. Bız. Aha. üç altı dokuz mu olacak lan? Ha? Ver bingo. Ver dokuz ver. Uğraştırma diyecektim. Vermesi lazım bak. Basıyorum, Gushin Kof'u alıyorum. İkinci tedariklere bile gitmiyorum, tamam mı? Ya hak. Hadi oğlum. dokuz. Aa, çıldıracağım. Bu ne? Baba şaka mı? Baba geç şu kostümlere. Ver şu. Allah rızası için Gushin Kof ver. <laughs> Baba şaka mı? Bu ne oğlum, bütün en uzun bingoyu mu verdi bana? Bu ne? Allah'ım Gushin Kof hadi. Gushin Kof ne olur. Ne olur. Ne olur Gushin Kof. <laughs> İşte bu. Baba bak. Bak dokuz K elmasın bedelini aldık. Alırım dersem alırım. Yemin ediyorum o kadar kofun arasında başka bir kof atsaydı bak çıldırırdım. Yemin ediyorum çıldırırdım çünkü on K'ya bastım abi. Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oğlum çok çok uzattı çünkü. Yani almam lazımdı onu, anladın mı? Hiçbir tane kofum yok. Bu çünkü yeni hesap.